Evet, ne güzel bir yerdeyiz, ne güzel insanlarlayız. Medarı iftiharımız, amcamız, büyüğümüz Şükrü Aydın, Gümüşhane, Şiran, Yeniköy'den Sarıyer'de, İstanbul'da halkın sesi. Ve bugün de bir can insanla geldik ona şiirleriyle, gönlündeki sevgisiyle, dürüstlüğüyle, hayatın işçisi, hayat işçisi, emekçisi ve hayat bilicisi. Bunlara vakıf olmak zor çünkü sen çok zorlukları yenerek geldin buraya Ozan Çağdaş. Ne diyorsun şimdi Şükrü Aydın ne yapsın?
Şükrü abi yirmi sene önce bana bir baltayı biledi. Hala kulaklarımda o. Şimdi kendinden rica ediyorum bu <laughs> bir daha o şeyi.
Estağfurullah. Estağfurullah.
İstiyoruz ha? Hadi bakalım.
Evet, değerli dostlar, büyük halk ozanı, devrimci halk ozanı İhsani'nin bu çok meşhur ve çok etkileyici şiiri Balta'yı İhsani Baba'nın affına sığınarak birlikte söylemeye çalışalım. Odun kırıcıydı. Adı Elyas'tı. Yanaştım yanına, yüzünü astı. Halin nasıl dedim, bir küfür bastı. Arkasından baltasını biledi, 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 vay. Arkasından baltasını biledi, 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 vay. Bana bak arkadaş dedim, dedi ne? Dedim sen bir vatandaşsın, dedi he. Dedim kanun var mı? Dedi çekil be. Arkasından baltasını biledi, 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 vay.
Biledi, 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 vay.
Arkasından baltasını biledi, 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 vay.
Hından baltasını biledi, biledi.
Dedim ilin nedir? Dedi Van. Dedim çoluk çocuk, dedi sekiz can. Dedim düzelecek, dedi ne zaman? Arkasından baltasını biledi, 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 vay.
Dedim düzelecek dedi ne zaman, arkasından baltasını biledi, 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 biledi.
Arkasından baltasını biledi, biledi,
Dedim gidiş, dedi onlara göre. Dedim kötü mü ki, dedi bin kere. Dedim hak adalet, tüh dedi yere. Arkasından baltasını biledi, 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 biledi.
baltasını biledi,
Vay. Arkasından baltasını biledi, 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 biledi.
Biledi, biledi, biledi.
Vay. Dedim şu yoksulluğun ocağı söner. Açıldı gözleri, atıldı öne. Dedim dur bakalım, dedi ne güne. Arkasından baltasını biledi, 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 biledi.
biledi, biledi, biledi,
Dedim Amerika, dedi bunu sil. Dedim faşist mi ki, dedi bunu böyle bil. Dedim vatan dedi sahipsiz değil. Arkasından baltasını biledi, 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 biledi.
baltasını biledi, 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 biledi.
Vay. Dedim vatan dedi sahipsiz değil. Arkasından baltasını biledi, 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 biledi.
Biledi, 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 biledi.
Vay.
Eyvallah.
Bravo.
Ağzına sağlık.
Aşk olsun, aşk olsun, yüreğin var olsun amca. Ve Aşık İhsani'yi de anmış olduk. Var ol.
Eyvallah, eyvallah canım.
Çok güzel bir yorum, çok güzel bir ses.
Sağ olun, var olun.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Rumeli Hisar üstünde taşlı bayır.
Şimdi Ozan e, şey kapansın.
Aşk ile.